Merhaba arkadaşlar. Size bu videomda kısaca haroşa dikişi nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Elimde yeni bitirdiğim bir bebek çocuk yeleğim var 3 yaş için. Bunun videosunu da hemen arkasından atacağım. Onun yan dikişini size özel olarak anlatmak istedim. Elimdeki örgüm haroşa. Zaten ben eğer haroşa örmesem bile şu ilk ilmeği arkadan ve üstten alarak haroşa örerim her zaman. Beni izleyenler, takipçilerim bilirler. Ve bu sebepten dolayı da haroşa dikişi yapmak çok kolay olur. Şimdi yeleğimin bakın şu etek ucundan itibaren kol altına kadar olan bölümü, hatta burayı da şöyle bir iğne ile belirledim ki geleceğim noktayı bileyim diye. Her bir haroşa karşıdaki haroşayla kendisiyle birebir eşleşerek dikilecek. Şimdi şu uçtan başlayalım arkadaşlar. Şurada biraz kendi ipi vardı. Onu da boşa çıkarmamak adına buraya taktım. Ayrıca da zaten bir ipim var. Onu taktım. Onu da üstte kullanacağım. Bakın burası lastik olmasına rağmen burayı da haroşa gittiğim için şuraları görüyorsunuz. Tek tek diş diş çıkıyor. Bunları hep ben haroşa ördüğüm için oluyor. Bakın bu tarafta aynı şekilde arkadan ve üstten alıyorum her zaman haroşa. Şimdi ilk uçtaki birinci haroşaları birbirine birleştiriyorum arkadaşlar. Önce şurayı bir sabitleyelim. Ondan sonra dikişimize geçelim. Bakın arkadaşlar, şimdi hem buradaki haroşadan hemen şöyle ucundan alıyorum. Buradaki dişe girdim, çektim ve hemen karşısındaki bir diş haroşaya daha girdim ve çektim. Bu şekilde birleştiriyorum. Geldim karşıya. Çaprazlama arkadaşlar. Buradaki bir diş haroşaya yine girdim ve çektim. Ve hemen karşısındaki diğer diş haroşaya da aynı şekilde girdim ve çektim. Evet. Buradaki yine bir diş haroşaya girdim ve çektim. Tek tek arkadaşlar. Ha bunu şöyle iğneye takıp takıp yapalım derseniz olmuyor. Bakın böyle yapınca hiç belirsiz oluyor. Tabi burası lastik bölümü olduğu için biraz belli olabilir. Ama bakın üstte göreceksiniz. Hemen bir diş haroşaya girdim. Hemen karşısındaki bir diş haroşaya da girdim. Geldim çaprazlama. Buraya girdim. Hemen buraya da girdim. Geldim buna girdim. Ve lastik bölümündeki haroşalarımız bakın ne kadar düzgün oldu. Şöyle göstereyim size. Ve arkayı da gösteriyorum arkadaşlar. Bunu ister önden ister tersten dikin, hiç fark etmez. Çünkü dikişiniz aynı olacak. Şimdi geldik beden bölümündeki haroşalara. Şöyle yaklaştırıyorum arkadaşlar, bakın. Çaprazlama gidiyoruz.
Şöyle geldim, bakın buradaki bir diş haroşaya girdim ve bunun karşısı burada. Buradaki bir diş haroşama da girdim. Bakın karşılıklı eşleşme. Zaten haroşalar bak birbirine denk düşüyor arkadaşlar. Hemen buradaki haroşama girdim. Çektim. Hemen karşısındakine giriyorum. Hiç atlamadan her bir haroşa birbiriyle eşleşiyor. Bakın buraya girdim. Çaprazlama gidiyoruz. Girdim ve yanındaki bir diş haroşama bu şekilde giriyorum. Buradaki bir diş haroşama girdim ve hemen yanındaki bir diş haroşaya giriyorum. Karşısına. Hepsi birbiriyle karşılıklı. Bakın ne kadar düzgün gidiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki haroşaya girdim ve hemen onun karşılığı olan haroşaya giriyorum. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size istiyorum. Bakın hemen buradakine girdim. Bir diş ve onun karşılığı olan haroşaya da aynı şekilde giriyorum. Buraya girdim ve karşısındaki haroşaya da aynı şekilde giriyorum. Sırayla hiç usanmadan birini çekiyorum ve karşısındaki diğer haroşaya girip burayı da çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın buradaki bir dişe girdim ve karşısına denk gelen haroşanın da bir dişine girdim. Üstten bir dişe girdim ve yanındakinin de bir dişine girdim. Bakın şurayı görüyor musunuz? Hiçbir belli dikiş yeri yok burada şu anda. Evet bakın şuna girdim. Karşısına hangisi denk düşüyorsa ona girdim. Hiçbirini kaydırmadan yapıyoruz arkadaşlar. Buraya girdim ve karşısındaki denk düşene girdim. Bu şekilde bakın şöyle gayet de rahat ilerliyoruz. Her bir diş haroşaya tane tane girerek bir sağdan bir soldan sırayı karıştırmıyoruz arkadaşlar. Bir sağdan bir soldan, hiç birbirine karıştırmadan, kaydırmadan. Burada ipim bitti. Tamam, bunu burada bıraktım. Ama size şu şekilde göstermek istiyorum şimdi. Bakın dümdüz bir haroşa. Bu tarafını çeviriyorum arkadaşlar. Bakın. Her biri birbirine denk düşüyor. Bunu ister ön yüzden, pardon herhalde gösteremedim. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Burası doğru yüzü. Burası iç yüzü. Hiç fark eden bir şey yok. Dikiş yeri belli olmaz bunda. Çok güzel bir şekilde ilerler bu. Şimdi bakın. Burada düğüm yapmak istemiyorum arkadaşlar. İpimiz bitti. İpimiz bittiği zaman düğüm yapmayalım. Bu da burada kaldı zaten. Şöyle ipimi biraz yukarıdan, bakın hiç ucunda düğüm yok. Yukarıdan birazcık şöyle getiriyorum.
Şöyle aralardan tek tek dikişin oraya kadar geldim. Şöyle. Burada duruyor bu. Şöyle içe de çektim tam olarak. Yine bir alta indim. Diktiğim yerin bir altına. Burada yine bir buradan ve bir buradan alıyorum ki burayı sabitlemiş oldum. İp zaten içinde. Hiç yine haroşamı kaydırmadan bir diş buradan, bir diş buradan alıyorum. Bir diş buradan, bir diş buradan alıyorum. Ayrıca buradaki ip de aradan kaybolacak arkadaşlar. Bir diş buradan. Yalnız ipin bu sefer altından giriyorum. Bir diş buradan. Çünkü niye? Bu sefer alttan gözükebilir. Şöyle. Bir ipin altından, bir ipin üstünden. Bakın hemen buradan bir diş haroşaya girdim. Karşısındaki bir diş haroşama da girdim. Bir diş haroşaya buradan girdim. Arkadaşlar bir diş haroşama da buradan girdim. Bakın ne kadar düzgün gidiyor. Her bir haroşa birbirine denk. Hiçbiri zaten sayılar uygun. Burası kaç sıraysa karşısı da aynı sıra örgülerimizin hepsi. Bakın bir buradan, bir buradan, bir sağdan, bir soldan ala ala, tek tek ala ala böyle düzgün bir haroşa dikişi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da size kısaca anlatmak istedim. Yine yelek videomu da izlemek isterseniz hemen arkadan artık bunun da dikişini yapıyorum. Yelek videomu da koyacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bakın ip geçişi yaptığım halde o da belli değil. Düğüm yapmadığım için. Buradan da gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Ne önden ne arkadan. Bunu isterseniz üstten de dikebilirsiniz. İsterseniz tersten de dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bunu da size bir bilgi amaçlı sunmak istedim arkadaşlar. İnşallah yelek videomda da birlikte oluruz. Beraber bu videomu da izleyerek bu yeleği de yaparsınız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.